Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem tüm gün 6 kız kardeş ile gün geçirecek arkadaşlar. Ve kız kardeşlerimizin hepsi ayrı yaşlarda, ayrı karakterlerde ve hepsinin ayrı zayıf noktaları var. Elif Sinem hepsiyle bir imtihan geçirecek. Elif Sinem, şimdi ablalarımızı tanıyoruz tek tek. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Peki herkes bu ablaların sana katlanmaya hazır mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ablalarımızı tek tek tanıtıyoruz.
Ablamız.
Evet arkadaşlar, Sena ablamız 21 yaşında, hukuk okuyor. En büyüğümüz, en bilgemiz ve otoriteyi yöneten kişi.
Ablam.
Evet arkadaşlar, Sude ablamız 17 yaşında ve gördüğünüz gibi en süslü ve en kokoşumuz. Değil mi Elif Sinemciğim?
Evet.
Sakın onun makyaj malzemelerine dokunmayın arkadaşlar.
Ve Elif ablam.
Evet arkadaşlar, Elif 15 yaşında, en çalışkan ve en hanımefendi olan.
Güney ablam.
Evet, Belinay aramızda en duygusal ve en alıngan.
Ne alakası var be?
Aa, hemen alındı Elif Sinem.
Ecrin.
Evet, Ecrin'imizi bilenler bilir arkadaşlar. Elif Sinem'in en yakın kankası, yani Ergen. Eyvah, şimdiden başladılar.
Dudaklarım çatlamış da lip gloss'unu alabilir miyim? Bir de saçlarım bozulmuş, düzleştireceğim.
Elif sakın odama girme. Özellikle de makyaj malzemelerime dokunma.
Ben senin makyaj malzemelerini bulurum.
Elif sakın.
Ya üf! Biraz sessiz olur musunuz lütfen? Kızlar siz niye oturuyorsunuz evde hala ya böyle boş boş? Herkes sorumluluğunu bilsin artık, yeter ya. Hadi. Başımdan gidin lütfen.
Abla duymuyor musun? Makyaj malzemelerimi istedi. İstemiyorum almasını.
Uf, bunlarla aynı ortamda olmam şaka mı?
Ecrin oradan konuşup duracağını biraz derslerine çalış yani. Okul açılmak üzere derslerine çalışmasın Ecrin.
Ya tabii tabii.
Ya sanki sen çalışıyorsun, elinde telefonla kimi kandırıyorsun ya?
Buradan kitap okuyorum, uğraşmayın benimle. Neden kimse benimle ilgilenmiyor? Hepiniz bir alemsiniz.
Dedim mi bulurum. Sude abla.
Ne oldu o? Kızlar gördünüz mü aldığını?
Yani görmüyorsan gözümü verebilirim.
Ya bir sus ya.
Allah, bir sürü makyaj malzemesi var. Oo, hemencecik gidip yapalım. Sen bana izin vermez misin? Ben de hepsini kullanırım. Çok makyaj malzemesi var. Bir de odasını görsek. İşte aradığım lip gloss. Maskarası. Ay pardon, eyeliner'ı da ne güzel. MAC'in ruju. Rengi de çok güzelmiş ama benim minik allık mı? Hemencecik bir deneyeyim. Ayna ayna. Küçük aynayla bir allık yapayım. Mis gibi. Heh, şimdi dağıtalım.
Pudra sürelim. Biraz allığımızı dağıtalım.
Elif ne yapıyorsun burada?
Makyaj yapıyorum. Ablam bana izin vermedi. Ben de gizli gizli yaptım. Yapacağım.
Kimse benimle ilgilenmiyor bu evde ya.
Ben seninle ilgilenelim. Gel makyaj yapayım sana.
Ya of, bir susmadınız. Ne aldıysa aldı, git peşinden bak o zaman. Gidiyorum ben ya. Ben başka yerde çalışayım bari.
İyi kötü oldu.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Sude bunları biliyor mu? Gördü mü? Bu yaptığınız suç farkında mısınız?
Abla yalvarırım Sude ablama söyleme. Ders çalışırken sessiz olacağız. Zaten ikimiz almıştık makyaj malzemelerini.
Ya ben ne alaka ya? Ben almadım.
Bu da her şey alıngan.
Tamam, ses yapma, benim çok işim var zaten.
Tamam. Yes!
Ya yeter yeter tamam. Anladık, dünyanın en güzeli sensin. Çek çek bitmedi yani. Ya üf bir sus ya. Git Elif neye almış ona bak.
Hizmetçi miyim ya ben senin?
Kes sesini. Yürü.
Ezik.
Uf, benim hiç içim hiç rahat değil ya. Makyaj malzemelerimi mi aldı acaba? Aa bebeklerim.
Elif, Elif sen ne yapıyorsun? Sude ablam gelecek.
Ama bir şey olmaz.
Elif Sinem! Bunlar benim makyaj malzemelerim değil mi? Sana dokunma demedim mi?
Evet oğlum. Ya ne yapacağım? Dudağımı nemlendirdim sadece.
Ya bunlar benim özel eşyalarım. Dokunma diyorum sana.
Bir makyaj malzemenin ne önemi olabilir?
Ne anlayacaksın ya sen? Bunlar benim bebeklerim, bebeklerim.
Çocuklara gibi bakıyorum.
Bundan sonra odama girmen de yasak. Sakın görmeyeceğim.
Biliyor musun? Biliyor musun? Aa gitti ya, odasında attım. Haberi yok. Gidince görecek, yine gelecek kesin. Neyse ben Ecrin'in yanına gideyim. Ecrin ne yapıyorsun?
Bak yeter.
Ergen.
Elif bak her zaman aynısını yapıyorsun ya.
Sen de al yastık. Yastık sen de al.
Bıktım senden ya. Rahat bırak beni artık.
Ya tek sensin beni eğlendiren ama.
Beni ilgilendirmiyor. Ben senin kölen miyim?
Evet görensin ne?
Sen benim kölemsin be.
Ergensin işte.
Sus be. Sen de ergenliğe gelince göreceğiz.
Aynen. Ben senin gibi ergenlik geçirmem inşallah.
Ya Sena abla şunu al başımdan.
Of ya, şuna bak, beni çağırmıyor da Sena ablasını çağırıyor.
Bıraksana beni.
Sus ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Yapmasana çocuğa, manyak mısın? Küçük.
Abla yanlış zamanda geldi. O beni rahatsız ediyordu.
Ya tamam artık kavga etmeyin. İkinizin telefonunu da alırım bu arada.
Ya hayır, o benim telefonum ya.
Şu hale bakın, evin haline bak. Hemen toplayın burayı çabuk.
Ya
Ya hep senin suçun ya.
hayır senin suçun. Sus, sen niye benimle oyun oynamıyorsun ki? Herkes senin yüzünden.
Ben niye seninle oyun oynayayım be?
Yeter artık, telefonlarınızı verin.
Hayır ya.
O zaman burayı hemen toplayacaksınız. Son bir dakikanız var.
Topla burayı.
Sen topla.
Topla ya. Ben niye topluyorum? Sen ne yaptın?
Alacağım. Bir dakikanız var.
Ortanca kardeşsin, sen topla.
Ben mi ortanca kardeşim?
Mantıklı düşünün. Telefonumuz elimizden gitmesin. Senin odanı dağıtmaya gidiyorum.
A few moments later.
Ecrin'in odasını dağıttım. Şimdi ötekilerde hepsinin bir zayıf noktası var. Şimdi onları rahatsız edeceğim. Şimdi alıngan Belinay ablam da. Abla, senin en yakın arkadaşın var ya.
Evet.
O senin hakkından ağlak, hep alıngan diye bahsediyormuş. Bana da öyle dedi.
Ne? Şimdi yazarım ben ona.
Bu iş tamam. Sıra Elif ablamda. Saçlarıyla oynanmak ve telefonunu karıştırmaktan nefret eder. Elif abla ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum Elif, sen ne yapıyorsun? Elif, nereye gideceğim? Ben sana yapacağım bilirim Elif. Diğer ablaların işbirliği yapmam lazım. Kızlar, bu Elif Sinem artık cezayı hak etti.
Kesinlikle katılıyorum. Bence cezayı sen belirlemelisin.
Ne yaptı size?
Ne mi yaptı?
Ne mi yaptı?
Pardon? Bir kere benim makyaj malzemelerimi mahvetmiş. Odamı darmadağınık etmiş ya. En büyük hatayı bana yaptı.
Bir kere bana yaptı. Sen bana ne yaptın biliyor musun?
Abla, en yakın arkadaşımla aramı bozuyordu az kalsın ya.
Kızlar hayır bana yaptı. Bir kere en nefret ettiğim şeyleri yaptı. Saçımı karıştırdı ve telefonumu aldı. Telefonuma kimse dokunamaz.
En büyük hatayı bana yaptı. Ben orada otururken gelip bana sataşmaya başladı ya. En nefret ettiğim şey. Sude abla benim de odamı dağıtmış. Sena abla benim de odamı mahvetti.
Yani bana bir şey yapmadı ama kız kardeşlerim arasında da adaletli olmam gerekiyor. Elif'e ders vermek isteyenler?
Ben...
Ben. Tamam o zaman.
Elif Sinem nerede? Ortalıkta görünmüyor.
Ben gördüm, salonda yatıyordu.
Hadi o zaman Elif Sinem'e ders verme zamanı.
Gidiyor.
Şşş, Elif Sinem uyuyor.
Sen demek ki hırsız. Ya.
Kaçamazsın, gel buraya.
Gel. Sen misin benim makyaj malzemelerimi alan?
Sen misin benim en yakın arkadaşımla aramı bozan? Sen misin benim saçımı karıştıran?
Sen misin bana sataşan?
Ay!
Kaçıyor.
Elif gel buraya. Yakalayın. Onu havuza atalım.
Bence de. Katılıyorum. Koş koş koş.
Ben de.
Hadi koş.
Vallahi artık yeter, hiç yoramam kendimi.
Ya abla ya.
Cezasını verin kızlar.
Sıkıştırın.
Ya abla ya. Ya kızlar yapamıyorum.
Bir tutamadım kızı ya. Hayır. Aa, kolum yakaladık. Bana ceza vermemiz gerekiyor.
Neden? Bırakın beni.
Elif Sinem'i yakaladık.
Bırakın beni.
Karar senin.
Karar senin abla. Hem ceza hem ödül. Atın havuza kızlar, hak etti sonuçta. Yatırın yere ya. Yatır yatır yatır.
1, 2,
Tabii ki de arkadaşlar beni havuza atmadılar. Ablalarla bir gün videosunu beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve böyle videoların devamı için abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Harika iş çıkardınız, alkış.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri alır, eller avutur ya. Vay vay vay, Demet ablam hoş geldin.
Hoş geldin. Oturma şöyle.
Oturma şöyle, Gucci takımlar çekilsin öyle, kıyakmış ha. Düş ablam.
Evet, Sude ablamız en gördüğünüz gibi en kokoş, en süslü ve kendine en çok bakan ve aynı zamanda tripli.
Ve Elif hanıma gel malzemelerini bulurum.
Elif sakın.
Şey. Bu parlatıcı değildir değil mi inşallah?
İnşallah değil ya. Makyaj malzemelerimi aldı ya bu bebeklerim.
Koy hadi. Dur, 1, 2.
Canlı yayın dedikleri bu olsa gerek.
Ne yapayım?
Kamera arkası.
Şu an.
Abla ne olur bana dava hakim abla ne olur. Sen ders çalışırken ben sana hiç ses çıkarmayacağım.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya o en küçüğünüz. Bir şey yapmayın, ne yapacaksınız?
Kesinlikle katılıyorum.
O en küçüğümüz. Ne yapmış olabilir size? Ne mi yaptı?
Ne mi yaptı? Kesinlikle katılıyorum Sena abla. Konuyu da sana bırakıyorum.
Ne yapacağız yani şimdi?
Önce benim makyaj malzemelerimi mahvedip odamı darmadağınık etmiş. Bir kere benim makyaj malzemelerimi mahvedip <laughs> benim de odamı mahvetmiş.
Yani bana bir şey yapmadı ama Elif Sinem'e adaletli olmadı. Dur bir saniye.
Ne diyeceğim pardon. Karar senin abla.
Karar senin abla.
Ay be
1, 2.
Bırakın beni.
Karar senin. Ay.
Dur ben 1, 2 diyeceğim, karar.
Abla karar senin işte ya.
Bir dinleyin ya.
1, 2 dediğimde 3 demeden siz karar senin abla diye Sena'ya çevireceğim. 1, 2.
Elif Sinem'i yakaladık.
Evet seni yakaladık. Aynı anda.
Tabii ki de arkadaşlar beni havuza atmadılar. Atsalar ben onları atarım.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında çok eğlendik, biraz önce izlediniz ve şimdi kızlara tek tek soralım. Bu oynadığınız roller gerçek miydi?
Evet.
Evet, gerçekti.
Hayır. Evet gerçekten.
Evet Elif Sinemciğim. Ecrin
Ecrin'in rolü zaten gerçek. Ergen birisi. Ve <laughs> birazcık psikop.
gerçekten böyle birbirlerini yiyorlar mı?
Elif de gerçekten bu kadar yaramaz.
Evet.
Delirtiyor bizi.
Ecrin, tabii ki de sus.
Huysuz.
Ay.
Sushi mi?
Sude ablası.
Sus.
Evet. Merhabalar, ben Sude.
Su.
<laughs> İbrahim Yılmaz. Instagram'da 25 milyon takipçim var.
Sudiş süslüdür.
Gerçekten süslü.
Çalışkandır, ağlak değildir ve şey değildir ne?
Alıngan değil. Gerçekten Belinay
Sevecen.
Elif de sinir bozucudur.
arkadaşlar. Sinir bozucu mudur?
Bu sinir bozucusu.
Hayır tabii ki.
En sevmediğim aralarından.
<laughs> En sevdiğin? Arkadaşlar şimdi ablalarımız gerçekten yani bir öz abla yaratmayacak kadar çok cici ve cana yakınlar. Elif Sinem'in en sevdiği ablalarından birisi.
Elif beni sevmemiş.
Al işte küstü, gördün mü?
Tamam aşkım.
Ecrin'i sevmiyorum dediğine bakmayın.
Aşkım.
Gerçekten Ecrin'i aşırı seviyor.
Ve arkadaşlar zaten Sudiş ablamla yani abim kadar yakınım her gün.
Evet, Elif Sinem aslında tek abisi var ama Sude ve Ecrin'le gerçekten dört kardeş gibi oldular. Sena ablamız her yaz tatilinde burada bize eşlik eder.
4 değil.
Ben pamuğum güzelim benim. Sena ablamız gerçekten hukuk okuyor ve çok başarılı bir ablamız. Ve Elif Sinemcim gerçekten bir hanımefendi.
Elif'le kuzen gibiyiz.
Kimle?
Elif'le.
Elif'le kuzen benim ama.
Evet, kuzen gibiyiz. Ve sıra geldi Belinay'a. Belinay, gerçekten alıngan mısın?
Hayır.
Kesinlikle alıngan değil.
Ağlak mısın?
Ağlak mı peki?
Değilim. Öyle miyim?
Ama şu an
Birazcık.
Yok değilim.
Yok ya.
gerçekten rolünün hakkını veren ama gerçekten öyle olmayan Belinay. Hepinize çok teşekkür ederiz kızlar. Böyle videolarda devam etmek ister miyiz?
Biz kötü mü oynadık?
Her yaz böyle bir video gelsin mi?
Evet.
Tatilde buluşuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anne. Şaşırtırım Ecrin'le bir gün.